Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere krem rengi, ipimin rengi gerçekten çok güzel bir iple örgü modeli göstereceğim arkadaşlar. Modelimiz Tunus işi arkadaşlar. 3 numaralı burada tığım var. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi arkadaşlar modelimize hemen başlayalım. Tığımı şöyle kenara alayım. İpimi parmağıma dolayarak şöyle modelimize başlayalım arkadaşlar. 3 numaralı, 3,5 numaralı pardon şişim. Şöyle bir miktar zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi gayet gevşek bir şekilde, sıkı olmasın. Sıkı olduğu zaman arkadaşlar modeliniz alta doğru büzme yapar. Şöyle iki tane daha çekeyim arkadaşlar. Çektim böyle zincirimi. Her bir zincirin içine batarak bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle her bir zincirin içinden birer tane ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada ilk baştaki ilmeğimi tek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkisini bir alıyorum. Bir, ikinci zincirimle beraber ikisini bir alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci ile ikisini bir alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkisini bir alıyorum.
İkisini bir, şunu tek alıyorum arkadaşlar. Şunun ikisini bir alıyorum böyle. Kenar ilmek olduğu için. Şimdi arkadaşlar burada modelimizi nasıl yapıyoruz? Burada modelimizi şu araya batıyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz. Diğer ilmeğimizi şuradan, üst kısım var ya şurada, üst kısımdan alıyoruz. Aradan bir tane ilmek alıyoruz. Diğerini şu üstten, zincir çekerek geldiğimiz yer var ya üst taraf, oradan aradan alıyoruz. Üstten aradan alıyoruz. Üst kısımdan aradan alıyoruz. Üst kısımdan zincirlerin olduğu yerden arttırarak devam ediyoruz arkadaşlar. Kestiğimiz gibi arttırıyoruz. Şöyle son ara arkadaşlar ve son ilmeğimin içine batarak ilmeğimi çıkarttım. Şimdi kenar ilmeğimi tek aldım. Bir tane zincir çektim. İkisini bir aldım. 1 2 1 2. İkinci zincirle beraber ikisini bir alıyoruz. Şurayı yanlış yaptım. 1 2 ve son ilmeğimi aldım. Şimdi arkadaşlar bu sırada buradan değil buradan. Bakın şuradan zincir çekerek hani şey yaptık ya arkadaşlar şu tepeden. Bakın burası ilk başta benim şiş tığım kalın olduğu için biraz ilmeği alması zor oluyor. Buradan tepeden ilmek çıkartıyoruz. Bakın araya batıyoruz. Tekrar tepeden ilmek çıkartıyoruz. Araya batıyoruz. Tepeden ilmek çıkartıyoruz. Araya batıyoruz. Tepeden ilmek çıkartıyoruz. Araya batıyoruz.
Böylelikle modelimiz sıra sonuna kadar devam ediyor arkadaşlar. Şu başı önemli arkadaşlar. Bir sırada buradan kuruyorsunuz modeli, diğer sırada tepeden alıyorsunuz. Çünkü hep bu sıradan şuradan, yani hep buradan yaparsanız o zaman ilmekleriniz azalır, bir şeye yaramaz. Son iki ilmeğimi arkadaşlar buradan çıkarttım. Şimdi tekrar ilk baştaki ilmeğimi bir iki zincir çekiyorum ve şunun ikisini bir alıyorum. 1 2 1 2 1 2 alıyorum. Evet. Modelimiz böyle. Her seferinde böyle şu şekilde gidiyor arkadaşlar. Burası böyle sıra sıra üst üste gidecek. Şimdi daha önceki yaptığım modelimi göstereyim canlarım. Bakın. Şöyle. Bakın çok güzel bir model, sıra sıra gidiyor. Evet. Bakın çok güzel arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde sıra sıra gidiyor. Böyle şu şekilde çok hoş bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz inşallah. Arka kısmı da böyle. Çok güzel bir model. Çok hoş bir model. Bunları koton iple arkadaşlar yazlık yelek yapabilirsiniz. Çünkü arası delikli olduğu için yazlık yelek için çok ideal bir model arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadar. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek olursanız ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Saatimin dolmasına çok az kaldı. Sizlerden rica ediyorum saatimin dolması için. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi güzel Rabbime emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.